Evet, evet.
Kayıtla tekrar devam.
Tuncer Bey'e geldik biz. Ondan sonra annem için dua aldım.
Bir, bir saniye baştan başlayalım.
Hı.
Biraz daha yüksek sesle konuşursanız.
Tamam. Tuncer Bey, Tuncer Bey'in radyosunu dinlemeye başladık geçen sene. Ondan sonracığım radyoyu dinlemeye başladıktan sonra bir de ben radyoya geldim. Annem için bir dua alayım dedim. Kendisinden yüz yüze dua aldım. Dua aldıktan sonra Allah'ın izniyle annemin gözleri gayet güzel açıldı. Kendini rahat rahat gezdiriyor. Yani memnunuz. Sesini duymakla hasta oluyoruz. Gayet rahatlık buluyoruz.
Peki rad- radyonun varlığını nereden öğrendiniz?
Kendimize huzur buluyoruz. Karıştırırken. Evet, karıştırırken ve çok da sıkıntım vardı.
Tesadüfen buldunuz.
Ondan sonra karıştırırken öğrendim. İlahiler falan derken akşamleyin de kendisinin sesini duydum. Ve çok fazla maneviyat yüklü olduğunu anladım. Gerçekten o gün bugün nasıl tanıdıysam aynı kişi. Hiç değişmedi ve değişmeyecek Allah'ın izniyle. Ve biz de çok seviyoruz. Gonca F M ailesi olarak hepimiz çok seviyoruz Tuncer Bey'i.
Siz artık Gonca F M'in aile olarak bahsediyorsunuz.
Evet, evet öyle oluyor, öyle oluyor, evet. Diğer radyolardan o kadar olmadık yani bu zamana kadar. Ondan önce diğer radyoları dinliyorduk.
Peki hep beraber görüşüyor musunuz böyle? Yani ne bileyim, hani şifa bulanlar diyeyim artık.
Evet, gelip gidiyorum. Ha, tabii ki.
Ee, sürekli görüşüyor musunuz yoksa?
Ha, onlarla biz görüşmüyoruz. Radyolara gelip de görüşüyoruz. Ondan önce biz tanımıyorduk. Ha, birbirimizi tanımıyorduk.
Ha yok yok.
Burada tanıştık.
Burada tanışıp yani bunu sürekli yapıyor musunuz?
E,
Yani sürekli buraya gelip e, görüşüyor musunuz?
tabii geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz. Evet, geliyoruz.
Hep şifa bulmaya mı yoksa?
Şifa da bulmaya, maneviyat almak için de geliyoruz. Yani rahatlıyoruz açıkçası. Doğruyu demek lazımsa. E siz de dinleyin, siz de öğrenin. Hı? Yani niye bu kadar soruyorsunuz? Yani siz de dinleyin, siz de daha iyi öğrenirsiniz diyorum ben. Evet. Oldu, teşekkürler.
Teşekkür ederim.